Selamünaleyküm muhterem kardeşlerim. Eşya ve hadiseye nasıl bakmamız gerektiğini tayin eden İslam'dır. Neye ne kadar kıymet vermeliyiz, neden ne kadar uzak durmalıyız, bunu belirleyen, bunları şekillendiren İslam'dır, dinimizdir. Rüyaların da ne kadar kıymet arz ettiğini yine bize İslam, Allah Azze ve Celle ve gönderdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ifade etmekte. Rüyaların dinimizde büyük bir ehemmiyeti vardır kardeşlerim. Yusuf suresi okunulacak olursa orada rüyaların ne kadar ehemmiyet arz ettiği, tabirinin ne kadar mühim olduğu görülecektir. Allah Azze ve Celle rüyaların tabir edilme ilmini Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a bahşetmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sabah namazını eda eder, ashabına namazı kıldırır, sonra onlara döner, hel ra'a ahadun minkum min ru'ya, sizden rüya gören var mıdır diye sorar, görülen rüyaları dinler ve tabir ederdi. Hatta Abdullah bin Ömer diyor ki, o zamanlar rüya görmüyordum ama o kadar temenni ediyordum ki ben de bir rüya göreyim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile hususi görüşme imkanı sağlayayım. Bu derece ehemmiyetli kardeşlerim. Bugün İslam'ın en büyük nişanelerinden olan ezanın da tayini, yani lafızlarının da tayini yine rüya iledir. Bu rüya hakkında inne hazihi le rüya hakkin inşaallah. Bu Allah'ın izniyle hak bir rüyadır buyurdular ve o lafızlar şimdiki ezanlarımızı teşkil etmektedir kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki İzâ ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha felyahmedillâhe aleyha vel yuhaddis biha. Sizden biri güzel bir rüya, hoşuna giden bir rüya görürse Allah azze ve celle hamd etsin ve o rüyayı anlatsın. Çünkü bu bir müjdedir. Er-rü'ya salihatu minallah. Salih, sadık rüya Allah azze ve celle'dendir. Tabi istismarı açık bir bahis olduğundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda şöyle buyuruyorlar. İnne min a'zamil fira en yuriyer raculu ayneyhi ma lem taraya. En büyük yalanlardan bir tanesi de kişinin görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatmasıdır. Bunun şuurunda olarak kıymetli kardeşlerim huzurlarınızdayız. Yanımda Ensar kardeşim var. Kendisi Düzce İFAM'da okumakta. beşinci sınıfta kendisi. Hocam adına, İFAM adına müjde ifade eden bir rüya gördüler. Şimdi mikrofonu kendisine uzatalım, rüyayı ondan dinleyelim. Evet Ensar kardeşim, buyurunuz.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Malumunuz Efendi Hazretleri'nin cenazesindeydik. Ee, ulemanın büyüklüğünden hutbede bahsedildi. Efendi kaybetmenin hüznü de vardı gönlümüzde. Dolayısıyla hutbede de ulemanın kıymetinden bahsedilince hüznümüz daha da arttı. Gayri ihtiyari gözden yaşlar aktı. Gecesinde Efendi Hazretleri'ni rüyamda gördüm. Ee, malumunuz oturduğu bir sandalyesi vardı. Oradaydık, o odadaydık. Bugün mahzundun diye sorunca Efendi Hazretleri dedim sizi kaybetmenin e, sebebiyle mahzunduk, hüzünlüydük dedim. Daha sonrasında bana dedi ki Ulûm-u Şer'iye okuyor musun diye sorunca ben de evet Efendi Hazretleri dedim. İhsan hocamın medresesinde okuyorum dedim. Daha sonrasında bana İhsanım iyidir, onu bırakma dedi. Elhamdülillah bizler İFAM'da devam ediyoruz. Rabbim bize bu ikramını lütfeyledi. Rabbim bizleri ulemaya hayru halef eylesin. Onların ömrünü adadıkları bu dini mübin İslam'a bizleri de hadim eylesin.
Evet, Allah Azze ve Celle razı olsun Ensar kardeşim. Muhterem kardeşlerim, rüyayı dinlediniz. Tekrar arz ediyorum. Biz bu rüyayı bir müjde telakki ediyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğum hadisleri muvaciyesinde tabii bunları arz ediyorum. Bu rüyanın da salih, sadık bir rüya olduğuna dair hüsnü zannımız var. Niçin böyledir? Zira Efendi Hazretleri ulûm-u İslamiye'nin tahsil edilmesine çok ehemmiyet atfederdi. Kendisinin sözlerinden eğer son üç nefesim kalsa okuyun, okuyun, okuyun diyerek o nefeslerimi de yine Allah için harcarım buyuran büyük bir zat. İFAM'da İslami ilimlerin tahsil edildiği, okutulduğu bir müessese. Elhamdülillah burada ilim ve amel birlikte aşılanıyor. Allah Azze ve Celle tahsil ettiğimiz ilmi amele dökebilmeyi ve bu ikisini ihlas ile mezcedebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan kıl kadar ayırmasın kardeşlerim. Allah Teala emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.